Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber şehrimi büyük, büyükleteceğiz. Ben bunları yaptım biraz. Şöyle ben burada ekmekçi de ekmek yaptım. Böyle ekmek satacaklar. Şöyle oldu. İçine gireyim. Bakın. Güzel olmuş. Şöyle şurada ekmekler var. Ekmek buradan satacaklar. Şöyle burada böyle kapağı açık. Böyle. Bunlar çok güzel ya. Ben bunları çok beğendim. Yani mutlaka sizin de denemeniz lazım lan. Yanlışlıkla kırdım. Şöyle lan. Şöyle burayı da kırdım. Burayı da kırdım. Allah Allah. Hızlıca yaptım. Şöyle ben burayı büyüteyim. Şöyle hemen hemen hemen. Ben burayı arkadaşlar biraz büyütüm, hemen geri geliyorum. Hemen hemen. Ya çok yoruldum ya. Ben burayı iki saattir yapıyorum. Allah Allah. Şöyle dedim kaydı açayım. İki saattir kaydı açmıyorum ya. Bayağı fazla oldu. Şöyle yapalım video. Şimdi ben yarım saattir yapıyorum burayı. Ama şimdi bir dakika olmuştur. Şöyle yaptım. Şöyle çıkarlar. Şöyle giderler buradan. Burayı da güzel oldu bence. Şöyle buradan çıkarlar. Ben bayağı yoruldum. Hem de çok yoruldum. Şimdi şurada bir at at satıcı yapacağım. Evet, şöyle hemen alalım. Şöyle bunları at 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 at. Tamam. Şimdi tahtadan olsun. Hangi tahta? Şu turuncu olsun. Şundan olsun. Ee, bir de kapı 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 aynısı olsun. Evet evet. Yine turuncu olsun. Şimdi nasıl yapacağız? İp lazım. Evet, katma. Gel lan. Heh. Şöyle neredesin? At, at hangi yumurtaydı? Hmm, bu muydu acaba? Hayır, buydu buydu. Evet evet buydu. Eminim. Şöyle ilk önce yapalım. Sonra atla, atları bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle olsun. Evet. Şurada kapı olsun. Şöyle hemen. Heh. Şöyle. Şöyle bunları da bırakalım. Şöyle burayı da hmm, işte bu kadar yeter. Evet. Şöyle burayı da böyle olsun.
Evet. Güzel oluyor. Şöyle. Bunu şöyle yapalım. Şöyle hemen hemen hemen. Şöyle. Yapalım burayı da. Hadi biraz kaldı. Bir tane, tamam. Şöyle. Şimdi şuraya bir tane bırakalım. Şöyle bir tane at. Bağla. Şuraya bırakalım. Şöyle olsun. Lan koyun. Seni de mi satalım? Gel lan buraya. Bağlayacağım seni. Gel lan. Sen artık bir evin sahibinin koyunusun. Koyunusun. Anladın mı lan? Bana şuraya, şurada kal. Yersin. Şimdi lan nereye? Şöyle bir tane daha bırakalım. Şöyle. Ne var lan? Şöyle bunu da buraya. Şöyle bunları şöyle şunu şuraya bırakalım. Şöyle bir tane at. Lan yavru geldi. Bir tane daha. Bu biraz büyük. Oğlum bu hızlıya benziyor lan. Lan ikisi aynı mı? Lan ikisi aynıymış lan. Ama bence bu daha hızlı. Baksana hızlı görünüyor. Şöyle bir tane de buraya bırakalım. Son olsun bu da. Oo, bu güzel geldi ama. Şöyle. Evet. Güzel oldu. Şöyle atlar kaç olsun? Şöyle tabela nerede? Tabela şurada oluyor. Evet, şurada tabela var. Hangisi olsun? Yine turuncu olsun. Burada on T L. Böyle olmaz. Şöyle olsun. on T L, evet. Güzel oldu. Değil mi? He, güzel oldu. on T L. Yani on elmas. Lan ben bunu yazmamışım. Ee, kaç T L olsun ekmek? Ekmek yok, iki, iki T L olsun. Zam, hatta zamlanmış dört T L olur mu? Yok yok. iki T L olsun. iki T L verirse ben ona kaç veririm? Oha. Ya işte bir elmas bir T L. Evet. Bir, yani bir ekmek bir T L. Evet. bir T L. Tamam.
Şimdi bunu arkadaşlar şurada gördüğünüz burada Eymen geçti. Ama onu atıyordu. İnternet yoktu galiba. Oha. Lan bura dolmuş. Oha. Yanın lan. İyice yanın. Şöyle ne yapsak şimdi? Ha böyle kalsın. Aa, yukarısını örtmemişiz. Bak bak. Ben az daha bunu unutuyordum. Şöyle bırakalım. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Şöyle daha hızlı olur, evet. Şöyle tamam. Bunu da kapattık mıydı bitti. Şimdi arkadaşlar paralar şunlar. Bulayım bu paraları ben. Nerede lan bu para? Para dediğimiz şunlar oluyor. Şu bu para olsun, evet. Elmas olmasın. Evet, bu para olsun. Şimdi benim beni bana bana lan bana bana ne lazım şimdi? Eğer olsun. Kaç tane at vardı? Vallahi unuttum, ben dört tane alayım. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. Tamam, dört tane. dört tane, tam da dört tane almışım. Zırhlar da olsun. Neredesiniz lan? Lan bu zırhlar aşağıda kaldı. Aşağıda. Şu bir deri, bir demir, altın, elmas. Evet. Şöyle sandığa bırakalım. Ve ben burada bunları bırakalım. Şöyle bunları da. Tamam. Şimdi ne kaldı? Biraz saman lazım. Samanlar nerede? Şimdi ben bunları bulup geri geleyim mi? Yoksa arayayım mı şimdi? Ya işte buraya saman balyozu yazayım. Saman balyozu. Heh, şurada saman. Hemen geldi. Lan. Bunu da silmedim. Lan git. Lan. Oo. Lan bu ne oldu lan? Set. Saman. Elmas. Her şey var. Şöyle kapın bunları. Dört tane olsun.
Şöyle alanda bir tanesini götürür. Şöyle dört tane oldu, tamam. Şimdi bu kadar yeter. Ben bu se nasıl silinecek? Yani silindi. Tamam. Şimdi bir tane daha ben ışıklandırma yapayım. Daha yapayım ben buraya. Ne lazımdı? Bir, de, bir sen, bir sen, bir de sen. Başka sen, bir de sen. Başka neydi? Ha, bir de sen. Bu kadardı değil mi? Evet. Bu kadardı. Şöyle biraz bu tarafta olsun. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olmamış. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle şuraya bir tane bırakıyor. Şöyle değil. Şöyle. Şunu kırıyordu. Şunu bırakıyordu. Ha, çalıştı. Ben çalışmayacak sandım. Sonra ne bırakıyordu? Şunları şöyle bırakıyordu. Şöyle hemen lan bırakılmadı. Hemen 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 bıraktık. Ne kaldı? Sadece bunlar kaldı. Lan kolay. Çok kolay. Mutlaka siz de deneyin. Çok güzel şey yaparsanız. Şöyle yapalım. Şuralarda. Hemen hemen hemen. Tamam. Bir tane daha yapayım. Video biraz uzun olabilir ama olsun. Lan, lan bunu yanlış yere yapmışım ya. Ya çok kötü oldu. Evet ya. Neyse bu işte buralarda bir şeyler yaparız. Ne yapalım buraya? Şurada böyle halılar olsun. Ben buraya halı satan yapacağım. Hemen ben bunları yapıp hemen geriye geliyorum. Hemen. Evet. Şuraya kampı nereye yapalım? Kamp şurada olsun. Evet. Şöyle şurada otursunlar. Lan yanıyor. Yanıyor lan. Evet. Arkadaşlar ben burayı biraz arka yaptım. Arkaya yaptım. Çünkü çok yakın oluyordu. Kötü biraz durdu. Şöyle et pişirelim. Et, etler, etler nerede? Biftek yapacağım. Lan. Çiğ etle yazmıyor. Lan. Lan neredeler? Neyse çiğ. Çiğ et. Lan evet buramıyor. Et. Lan ne yaptım? Acaba lan Allah Allah.
Evet, şimdi ben buldum bunu sonunda. İsmini Çisıyı etmiş lan. Şuraya bırakalım. Oh oh oh, bir şey lan, iyi bir şey ama. İyice iyice. Tam da dört lan. Neyse, şimdi bu bir tekrar burada kalsın. Normal normal. Ben burada iyice karanlık olmaya başladı ama olsun. Şurada bir çadır ama güzel. Ben de bir çadır yaptım şurada. Bence güzel olur. Şurada otururlar, satarlar. Her şey. Burada ekmek, zombiler falan. Ee, işte kırık. Bence gündüz, şimdi gündüz yapalım. Şimdi hemen çok kolay yapalım. Çünkü zombiler hep doğuyor. Zombi örümcektir. Nasıl işte. Şimdi oyun dondu. Lan iki saattir ben buna uğraşıyorum. Lütfen like at, like at, abone ol, yorum yazmayı unutmayın. Eğer köy büyütmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın, like atın. on like gelirse, hatta on like gelirse ben ne yaparım lan? Çok mutlu olurum. Arkadaşlar, siz like attıkça ben çok mutlu oluyorum. Neyse, like atmayı, abone olmayı, zil açmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Lan bay bay.